Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli ve yapımı çok kolay közlenmiş biber turşusu tarifiyle geldim. Bunun için şöyle top biberlerim var. 1 kilo 200 gram kadar, çok fazla değil. Bunları güzelce temizledim, yıkadım. Şöyle bir süzgecin içine aldım, süzdürdüm. Biberlerin tamamen suyunun süzülmesi gerekiyor. Güzelce kuru olması gerekiyor. Şimdi yapım aşamasına geçmeden önce şöyle malzemelerimi size bir göstereyim. Şurada küp şekerimi yanıma aldım. Kaya tuzunu yanıma aldım. İnce çekilmiş kaya tuzu. Bir tık ince, kalın da olur. Ve sarımsağı soydum. Sarımsağı da yanıma aldım. Şöyle üzüm sirkesi. Bunu da hazırladım. Kavanozlarımı da güzelce yıkadım ve kapaklarımın üzerine kaynar suyu döküp güzelce yıkayıp kuruladım. Kavanozlarımı da kuruladım arkadaşlar. Şöyle tavamın başına geçiyorum. Ocağımın başına geçiyorum. Şimdi biberlerimi tavamın içine boşaltıyorum. Ben büyük bir tava kullandım. Küçük tavanız varsa da hiç sorun değil. 2-3 tur daha hazırlayabilirsiniz. Şöyle içinden biraz büyüklerini alıyorum. Büyük küçük fark etmez arkadaşlar, hazırlayabilirsiniz. Büyüklerini de hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle kavanozum evde fazla olmadığı için içinden büyüklerini seçeceğim. Tavamı güzelce ısıtmıştım. Isıttım. Tavanın içine biberlerimi bıraktım. Daha sonra eksik gelirse bunları da güzelce hazırlayıp, közleyip kavanozlarımın içine alırım. Tavanın içine yağ ya da başka bir şey koymanıza hiç gerek yok. Sadece tavayı ısıtıp kuru tavanın içine suyu güzelce süzülmüş biberlerinizi alabilirsiniz. Biberlerim güzelce ocakta közlensin. Ben şimdi burada kavanozlarımı hazırlayacağım. 4 adet yarım kiloluk kavanoz kullanıyorum. Bunların içine şöyle tuzu, şekeri ve sarımsağı hazırlayacağım. Hazır olsun ki hemen biberlerimiz közlenir közlenmez sıcak sıcak kavanozlarımızın içine alacağız. Şöyle bir kavanozun içine 1,5 tatlı kaşığı tuz.
Yeterli. Ve bir adet kesme şeker. Kesme şeker yoksa bir çay kaşığı normal toz şeker kullanabilirsiniz. Ve şöyle 4 diş sarımsak, her kavanozun içine 4'er diş sarımsak atıyorum. Küçük dişlerden 5 adet de atabilirsiniz. Şunları da atacağım. 5 diş oldu arkadaşlar, 4 diş değil de. Kavanozlarımı tekrar kenara alıp içinde bir tane kırmızı var. O da nazar boncuğu olsun. Sık sık biberlerimizi karıştıralım ki biberlerin her tarafı orantılı bir şekilde közlensin. Şu anda ocağımın altı açık, kısmadım. Ve biberlerimin bu kadar közlenmesi yeterli. Şimdi ocağın altını kısıyorum. Ocağımın altı en kısıkta ve közlenmiş biberlerimi alıp sıcak sıcak hemen kavanozumun içine koyuyorum. Şu şekilde közlenmemişler, biraz az közlenmişleri tavanın içinde bırakabilirsiniz. Közlenmişlere öncelik veriyoruz. Bir kavanozumu doldurdum. Hemen hiç bekletmeden onun üzerine sirkesini ekliyorum. Bu şekilde sirkeyi ekleyip sirkesini ekledim. Limon tuzunu unutmuşum arkadaşlar. Şöyle 2 adet limon tuzu ağzına bırakıyorum ve hemen hiç beklemeden ağzını kapatıyorum. Ağzını kapattım ve masanın üzerine serdiğim bezin üzerine bu şekilde ters kapatıyorum.
Ve tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ocağımın altı kısık, kapatmadım. Geçen yıl bu top biberlerine turşu yaptım. Çok çok lezzetli oluyor. Daha da 2 kavanozum var hatta. Geçen yıldan hiçbir şekilde bozulma olmadı. Bu şekilde közleyerek ilk kez yapıyorum. Bunu bir sayfada gördüm. Hangi sayfada gördüğümü belirteceğim, yazacağım. Ve hemen şöyle 1 kilo alıp hazırlamak istediğim, çünkü közlenmiş biberin o kokusu, lezzetinin çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle hemen ağzını sıkıca kapatıyorum. Tamamdır. Kavanozun biri sanırım yarım kalacak. Diğer ayırdığım iri biberleri de közleyeceğim. Şöyle limon tuzunu da ekliyorum. Ve sirkesini ekliyorum. Hemen kapağını kapatıyorum. Bu turşunun içine hiç su kullanmıyoruz. Sadece sirkeyle arkadaşlar. Kenara ayırdığım iri biberleri de tavanın içine aldım. Bunları da közlüyorum. Kavanozumun biri yarım kalacaktı. Onu dolduracağım artık. Közleme işlemini yaparken size tavsiyem kısık ateşte değil de ocağın altı tamamen açık bir şekilde yüksek ateşte yapmanız. Biberlerimiz çok yumuşamadan hemen hızlı bir şekilde közlensin. Kavanozların kapağı nasıl vakumlanacak diye sorabilirsiniz belki arkadaşlar. Siz sormadan ben söyleyeyim. Çünkü daha önce gördüğüm zaman ben de düşündüm. Üzerine soğuk sirke döktüğümüz zaman soğumayacak mı? Kavanozların kapağı nasıl vakumlanacak? Benim yaptığım şekilde tavanızın altı açıkken, kısıkken sıcak Biberleri kavanozun içine doldurup hemen üzerine sirkeyi boşalttığınız zaman o sirke ısınıyor arkadaşlar. Biberimiz soğumuyor. Sirke ısındığı için kavanozumuz da sıcak oluyor. Hiçbir endişeniz olmasın. Kapak gayet güzel bir şekilde vakumlanıyor. Ve şimdi biberlerimi közledim. Yeterli. Altını kısıyorum. Tekrar kavanozumun içine közlediğim biberleri alıyorum. Ocağımın altı kısık arkadaşlar. Bunu özellikle videomda birkaç kez belirtiyorum size. Buna dikkat edelim. Ve şöyle sirkesini de boşaltıyorum üzerine. Tamamdır. Bir adet ya da iki adet küçüklüğüne büyüklüğüne göre değişir. Limon tuzu bırakıyorum. Ve hemen hiç vakit kaybetmeden kavanozun kapağını kapatıyorum. Şöyle bir iki kez de sallarsanız daha iyi olur. Tuzu ve şekeri daha güzel dağılacaktır. Evet arkadaşlar, közlenmiş biber turşumu güzelce hazırladım. Bu şekilde bir bezin üzerine kapağı ağzı ters gelecek şekilde kapattım. Dediğim gibi üzerine soğuk sirke döktüğümüz için kapağının vakumlanmayacağını düşünmeyin. İnanın şu anda dokunduğumuz zaman bayağı sıcak. Kapağı mutlaka vakumlanacaktır. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Ve sıcak sıcak hemen üzerini bu şekilde kapatıyorum. Tamamen soğuyana kadar uyumaya bırakıyorum. Bu şekilde soğuduktan sonra üzerine açıp daha sonra nereye kaldıracaksak turşumuzu kaldırabiliriz. Turşuyu kurduktan 2 hafta sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde kapağını hiç açmadığınız takdirde dolaba koymanıza gerek yok. Dışarıda bekletebilirsiniz. Kapağını açtığınız kavanozunuzu dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. Dışarıda beklese de bozulmaz. Fakat yine de riske atmayalım. Dolapta bekletelim. Ve bir videomun, bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım siz de denediğiniz zaman çok çok beğenirsiniz. Bu turşuyla ilgili yorumlarınızı ya da bir bilginiz varsa, kuruyorsanız nasıl kurduğunuzu bana yazabilirsiniz. Benim için de fikir olur. Ve sorularınız olursa sorularınızı da yorum kısmına yazabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Ve deneyecek arkadaşlarıma afiyet, şifa olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.